Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün öyle böyle bir video değil, efsane bir video arkadaşlar. Bugün Sinir ve Ruh Sağlığı Hastanesi'ndeyiz arkadaşlar. Ama buranın bir özelliği var. Burası terk edilmiş arkadaşlar. Bugün ekip arkadaşlarımız şu an daha gelmediler. Onlarla burada bir gece kalacağız. Turgay Ustam, şimdi kaç yıldır buradasınız?
Ben burada yirmi senedir görev yapıyorum. sekiz senedir akıl ve ruh sağlığı hastanemiz kapalı.
Aynen.
Ama ben günlük geliyorum, her gün rutin kontrollerimi yapıyorum buraya. Görevim gereği. Buyurun takip edin beni. Bir hasta bayan bir hemşireyi öldürdü. İlerideki odada iki gün sonra da kendisi ölü olarak bulundu. Kapıları kilitliyoruz. O kapılar ne zaman gelse kapı açık.
O aşağıda, oraya hiç inmeyeceğiz. Siz indiniz mi oraya daha önce?
İnmedim. Çünkü niye inmedim? Aşağıdan garip sesler geliyor. Geçen sene bu oda kendi kendine yangın buradan çıktı. Hastanenin bir kısmı yandı.
Arkadaşlar gece da kendi kendine yangın çıkmış. Dışarıda gördüğünüz gibi zincirlerle kilitliydi orası.
Evet.
Biz kilitten girdik.
Aynen öyle.
Geldiklerinde hatta açmakta zorluk çekmişler. Burada burası kendi kendine yanmış. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz daha önce gündüz ben gelmiştim buraya. Bir keşif yapmıştım. Bu gece burada geceleyeceğiz arkadaşlar. Sabaha kadar buradayız. Güvenlik arkadaşımız şimdi bize burayı açacak. Biz içeriye gireceğiz. Üstümüze kilitleyecek. Sabaha kadar burayı açmıyorsunuz. Kaç yıldır buradasınız?
Dört yıldır buradayım.
Yani böyle bir hurafeye bütün denk geldiniz mi?
Geceleri saat on ikiden sonra falan sesler geliyor. Bodrum kat, bir de birinci katın arka taraflarında.
Ya nasıl bir sesler?
Yani böyle e, kadın çığlığı gibi diyebilirim.
Nasıl yani ya?
Hani biz duyuyoruz ama içeri girmiyoruz tabii kilitli olduğu için.
Fırat da metafizik uzmanı. İçeride herhangi bir enerji varsa onu hissediyor. Bize güvence gibi aldık yanımıza.
Cami imanının size burada herhangi bir faydası olmaz. Herkes buradayken şunu da söyleyeyim. Mekan uzun yıllardır terk edilmiş ve kesinlikle sahiplenilmiştir. İçeride olası hayvanlar gördüğünüz zaman öldürmemeye özen gösterin. Yüksek ihtimalle cinler, üçüncü boyut varlıklar kendi görüntüleriyle bizim karşımıza çıkmazlar. Ya bir hayvanın ya da farklı bir insan suretinde karşımıza çıkabilirler. Gördüğünüz şeylere kesinlikle zarar vermeyin.
Şimdi bütün telefonlarımızı, her şeyimizi güvenliğe veriyoruz. Elimizde sadece iki tane telsizimiz var. Gruplara ayrılırsak birbirimizle iletişim kurmak için.
İçerideki kokuyu duyuyor musun?
Değişik bir koku ya.
İçerinin kokusu bile çok farklı.
Evet.
Vallahi ben sallanıyorum ha.
Şimdi içeriye gezmeye başlayacağız. Telsizlerimiz yanında.
Bir dakika, bir ses var ha. Ambulans.
Bak gelin kardeşim.
Ya.
Şimdi arkadaşlar bakın buranın aşağısı mor. Ben şu an kapı kilitli olduğu için size bir şey anlatmak istiyorum. Daha önce çalışan bir adam vardı, ondan konuştum. Ya bu odayda ya öbür odada burada bir hasta e, ha, asistanı mı birini öldürmüş. O, o da iki gün sonra da kendini intihar etmiş.
Ciddi misin?
E, şu ileride bir oda.
Allah rahmet eylesin.
Asmış mı?
Kapandıktan sonra da burada kilitli olduğu halde bu odadan yangın çıkmış. Kilitli yanmış.
Kilitli olduğu halde.
Vallahi.
Kapıyı açtır Murat abi.
Hayır şimdi gel gel.
Tamam gel bir gel Sefa gel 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 gel.
Sefa gel.
Bekle.
Girdik bir sefer şu video videoyu tam gruptan kimse ayrılmasın.
Kapıyı kilitlemiyor.
Zaten Fırat kardeşimiz de yanımızda. Şimdi inmedim oraya.
Önce morgdan mı başlıyoruz abi?
Yok, girmiyoruz oraya şimdi.
Yok oğlum, morga niye giriyoruz, manyak mı?
Şöyle gidelim.
Öyle öyle diyor.
Yok, morga girmeyiz biz ha. Çok kötü kokuyor.
Gerçekten çok kötü bir ağır bir koku var. Hijyenik olarak da e, hastalanabiliriz.
Bence buradan çıkalım. Bir sürü oda var.
Niye?
Buraya kafamıza göre girdik ama burası terk edilmiş bir yer. Biz yani burada gece gece gezemeyiz, hani ağırlık çöktü bana, bir şeyler olabilir yani. Ben bilmiyorum abi. Sakin olun, ne yapmamız gerekiyorsa bir şeyler söyle yapalım.
Murat abi orada biri mi var?
Bence orada biri biri yok.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tam arkamdan çık.
Ben dua okudum.
Tamam Murat abi niye bizi bizi niye öne, öne alıyorsun?
Bak ayrı bir ses var.
Sen yürüsene abi, biz de seninle gelelim.
Ayrı bir ses var. Duydunuz mu o sesi? Duydun mu abi sesi?
Duy, duyuyorum.
Bak. Ayrı bir ses var.
Bir susun.
Bak.
Sus bir.
Her zaman gelmiyor, ara ara geliyor.
Bak bak bu yerdeki şeyler ne?
Bekle. Buraya girmeyelim abi. Ben size bir şey diyeyim mi? Bu odada, bu hastanede her yere girelim, buraya girmeyelim abi.
Niye abi?
Buraya girmeyelim abi, sormayın. Bu hastanede her yere gir, morga in, yukarı çık, ne yaparsan yap buraya girme. Buraya geçelim abi. Gelirsin Fırat.
Fırat abi oraya geçeceksek.
Fırat abi sen iyi misin? Bir şey oldu sana.
Abi şöyle ilerleyelim de ileride konuşalım.
Fırat abi iyi misin sen?
Fırat abi geri dönelim.
Bir şey oldu sana abi.
Fırat abi geri dönelim.
İyiyim mi?
Geri dönelim.
Ya bu ses ne ya?
Bak.
Abi.
Allah çarpsın ya.
Abi Fırat abinin rengi benzer
Gel, gel
Fırat abi.
bir şey oldu ya.
Murat abi, Murat abi. Bu odaya girmeyin diyor ya. Bak, bak şunu da düşün. Bak ilerlemeyin. İlerlerseniz o oda arkamızda kalıyor.
Ya ilerleyelim ya geri gidelim artık.
Bak.
Buradan bir uzaklaşalım ama.
Hayır, o Hayır ama o oda arkamızda kalıyor. Bak.
Abi kapı açıldı ya.
Geç, geç buradan.
Abi kapı kendi kendine. Abi kapı kendi kendine açıldı ya. Kapı kendi kendine açıldı ya.
Anlamadığınız bir nokta var arkadaşlar. O kapı, oradan geri dönelim.
Çünkü ben size oradan uzak duralım diyorum. Bir saattir size diyorum ki buradan çıkıp gidelim. Yukarıda mı konuşacağız, aşağıda mı konuşacağız?
Yukarı
Bak oraya indiği zaman.
Beyler bak bir sessizlik, birbirimizi germeyelim. Kendi kendine nasıl açılır ya?
Sen gördün mü? Abi kapı kendi kendine... Sen görmedin, arkan dönüktü. Biz gördük kapı.
Çektiniz mi kardeş? Var mı? Çek, var mı?
Şimdi oradan nasıl geçeceğiz? Hadi oradan bir şey çıkarsa. O kapıyı açmayın diyorum, bu tarafa götürüyorum biz.
Abi bence.
O zaman başka yere götür.
Hala farkına varmadılar. Bizi korkutmaya çalışıyorlar. Uzaklaştırmaya, kaçırmaya çalışıyorlar.
Ben de onu diyorum, niye bu tarafa gidiyoruz? Arkamızda kaldı o kapıda ne varsa sen biliyorsun, biz bilmiyoruz.
Murat abi ne yapıyorsun ya?
Bilirsin ama korkmayacaksın.
Murat abi ya.
Ya Murat abi, abi bizi korkutma.
Dur, dur, sus. Dur bir şey diyeceğim. Ben ee...
Bak lan. Ha.
Abi ne oluyor Murat abi? Nereye getirdin bizi ya?
Bir dakika, bir dakika, bir saniye durun, bir saniye durun.
Abi çıkar bizi buradan Murat abi.
Arkadaşlar bir saniye. Bak bir saniye. Ee, şimdi sizi çok germek istemiyorum. Fırat şurada bir şeyler hissediyor musun?
Genel anlamda bu katta bir sıkıntı var abi.
Abi gidelim o zaman.
Ya bu kattan ya aşağı gidelim ya yukarıya gidelim.
Size, size
Bak beni sıcak bastı. Ben yanıyorum şu an.
bir saniye.
Ben de yani.
Arkadaşlar size o anlattığım olay, size o anlattığım o kadının öldürüldüğü, kendini intihar ettiği yer şu oda.
Evet. Hangi oda?
Orada, orayı ben görünce korktum vallahi.
Yemin et. Siz burada durun. İsterseniz bir önce ben geleyim.
Murat abi bir şey olmasın.
Allah'ın izniyle bir şey olmaz. Allah istemediği sürece onlar bana hiçbir şey yapamazlar.
O ne lan kapıyı?
Orada yok gitti, oradan şeye giriyorlar. Yanan yer orası. Kadın. Kardeş.
Kadın burada asmış kendini. Gel, gel.
Of, harbiden yanlış lan burası.
Acılar gidiyor.
Abi iyi misin?
Abi çıkalım buradan. Çıkalım buradan.
Gel lan.
Gel.
Durun. Kamera Allah'ım. Bekleyin.
Murat abi sen mi yaptın onu?
Bir saniye.
Ses geldi.
Sen mi yaptın onu?
Allah çarpsın. Ayak sesini duydun mu? Ayak sesini duydun mu?
Duydum, sen mi yaptın Murat abi?
Ya oğlum kendi kendine ses mi duyuyorsun? Bir dakika ya. Arkadaşlar bak burası burası gündüz geldiğimiz arkadaş dedi ki biz burayı böyle kapatıyoruz dedi.
Gösterdin adam mahvoldu.
Ya arada bir rutin böyle gezinti yapıyorlarmış. Tek kendi yapıyor. Ben ne zaman dedi buraya gelsem dedi bu kapı böyle dedi açık dedi. Hatta biz geldiğimizde de açıktı değil mi?
Evet.
Bak yine kapatalım. Tamam mı? Videonun sonuna doğru bakalım. Oğlum niye sıkışıyor?
Kur'an çarpsın bak.
Bak o ses gene geliyor ha.
Duydun mu?
Abi bizi burada istemiyorlar. Bizi burada istemiyorlar. Buradan en azından bu kattan çıkalım.
Bak sesler geliyor diyorum sana.
Bir susun hele.
Gayret.
Aynaya bakma, aynaya bakma.
Abi. Arkadan yemin ederim ses geldi, önden de geldi.
Sus bir.
Hala geliyor çınlama gibi.
Eğer bu odada kimse ciddi ciddi hiçbir şey yapmadıysa burada çok sıkıntılı bir şey var.
Abi.
Demin gözümle şahit oldum buradan yukarıya tahta düştüğünü.
Ben de gördüm. Sen mi attın lan?
Abi gidelim vallahi ben gidiyorum.
En sevdiğimin ölüsünü öpeyim. Ekstra bir şey yapmayın abi, videoyu çekiyor.
Buradan... Yok yok, çok ciddiyim. Herkes oradaydı. Ben buradan geliyordum, buradan tahta düştü. Baktım herkese saydım. Mami abi falan orada mı? Herkes orada.
Abi demin arkadan ayak sesi geldi. Ondan sonra çın diye bir ses geldi.
Bir şey de gördüm ben orada.
Duydunuz mu?
Ha, bir saniye bekle.
Aha geliyor.
Uzaklaş. Kur'an nimet çarpsın. Bu kesinlikle olamaz bak böyle bir şey.
Çok sallanıyor, görmüyor musun?
Abi bu kesinlikle olamaz.
Ne yapıyor?
Bu kesinlikle olamaz. Bunu kimse yapamaz. Bak bizden kimse bunu yapamaz abi.
Ya şeyler rahatsızlar sen çıkarsınlar sen. Arkadaşlar kayıtta mı?
Kayıttayım.
Arkadaşlar birazdan arka taraftan sesler geldi buraya e, buraya geldik.
Tamam, bir abi ses geldi, dur. Ses geldi abi.
Kesin. Bismillah. Bak.
Bu taraftan gelen hiçbir sesten şey yapma, şaşırma.
Buradan da bir tane ses geldi bak. Çın çın diye ses geldi.
Ses geldi abi.
Duydun mu?
Ciddi misiniz?
Şaşırma, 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 şaşırma.
Vallahi ses geldi.
Gelin bir arkadaş şu tarafa doğru gidelim.
Kesin.
Tamam onu sen yaptın.
Ben yaptıysam buradan çıkıp evime gitmek nasip olmasın.
Yapmayın.
Bak, bak tavana. Bize değil.
Benim aynen.
Tavana. Devam edin abi. Arka.
Ya.
Kardeş ben
Hiçbir şeye şaşırmayın abi. Şaşırmayın yani. Ben size daha girerken buraya söyledim.
Abi elli tane hurafe şey anlattın.
Şaşırmayın abi. Şaşırmayın.
İmkansız bir şey ya.
Bura ne?
Abi perde, perde mi var burada?
İmkan.
Ha, e, burayı ben yine söyleyeyim arkadaşlar, burada yoğun şey olanları buradan bırak çıkma orada.
Çok şey olanlar derken burası cezaevi mi? Nasıl böyle bir?
Cezaevi değil kardeşim. Yani çok yoğun hasta olanlar var ya.
Akıl hastalarında metafizik sen de biliyorsun. Üç harflerle alakalı çok fazla vaka oluyor akıl hastanelerinde.
Bizim bizim Mehmet'in babası.
Delirme şeyler oluyor. Bizi bu öyle bir yerse bizi çıkar bak.
Bizim Mehmet'in babasının adı neydi?
Ben terlemeye başladım.
Cinlerin bir mekana musallat olmasının en büyük sebebi cinlerin ismini kullanmasının herhangi bir problemi yoktur.
Tövbe tövbe. Abi ismini kullanma ya.
Herhangi bir bunun bir eksi yanı yoktur.
Şimdi arkadaşlar bayağı gerildik. Sana yemin ediyorum şu bir koridor, yukarıda bir iki koridor daha var. Aşağısı zaten mor. Biz karabalık olur kendi kendimize sesler mi diyor. Benim önerim üç üç ayrılalım.
Bence de abi. Ben morga inmek istemiyorum.
Ben de istemiyorum.
Ben de.
Mami sen gel benden kardeş.
Abi.
Hadi korkma ya.
Ya.
Vallahi korkma.
Kim kim gidiyoruz biz?
Ya üçümüz gireceğiz ya. Bunlardan yukarıya deneme yapalım.
De test edelim.
Tamam. Benim sesim geliyor mu? Tamam. İyi. Anlatma daha bir şey.
Ya baksana o ses hala uzaktan uzaktan geliyor anasını satayım. Ben
Vallahi ses,
Ne sesi abi?
duymuyorum değil mi?
ses geliyor.
Ben duyuyorum.
Kur'an çarpsın.
Nasıl duymuyorsun?
Git lan.
Vallahi nimet çarpsın.
Allah belamı versin
Dın diye geliyor.
Sen duymuyor musun?
Kur'an çarpsın geliyor bak ateşin.
dın diye sesler geliyor.
Aşağı inelim, siz yukarı çıkın. Şeyi tamamlayalım. Ondan sonra bir yerde duralım. Hadi sabaha bekleyelim.
Sabahlayabileceğimiz yukarıda şöyle düzgün bir yer bulmaya çalışın siz.
Tavana tavana.
Bu sene?
Ne sesi?
Var var.
Farklı sesler var.
Ben hayatım boyunca
Nasıl ses abi? Ne sesi diyorsun?
İnce ince bir ses.
yaşamadığım şeyler yaşadım bu gece burada.
Başka takır tukur bir şeyler böyle yukarıdan şeyler geldi. Eğer biz yaptıysak o çocuk. Bizde kimse yok şu an.
Sen o yüzden mi yukarıya çıkmadın?
Yok yukarıya da çıkarım. Morgu çekek dedim kardeş. Morgu çekek dedim kardeş. Mor. Burada fazla takılmayacağız biraz bakalım.
Abi tamam otur.
Ya biraz da
Aa buradan göster, yukarıya çıkar abi.
Kardeş bir gidelim.
Sığınağa gider diyor. Sığınağa gider diyor.
Burası kazan dairesi.
Abi şuraya tut bakayım mı?
abi nereye geldik biz böyle?
Hadi gel gel. Gel. Şurası mor. Mor burada. Gidelim mi?
Abi gitmeyek ya Murat abi.
Kayıt nasıl? Allah abi. Allah belanı.
Çık çık çık!
Abi! Oğlum çık! Abi! Murat abi gördü.
Tarafa gel, tarafa gel, gel buraya gel.
Ne oldu lan?
Buraya gel.
Ne oluyor lan?
Ya aldın mı sen onu?
Göremedim.
Vallahi kayıtta var.
Ne oldu?
Allah belanı. Burada dur, burada dur, burada.
Ne oldu abi?
Fikonun saçını çektiler dışarıda.
Benim saçımı çektiler ya. Siktir git.
Onları sikiyor.
Ha?
Ne oldu?
Elle.
Bekle.
Ne gördünüz abi ya?
Ne oldu?
Fiko nereye gittin? Eğer yalan söylesem Allah be. Allah belamı versin.
Havaya tokay.
Morkun orada. Morkun orada. Şeyden bir şey geçti. Bir şey geçti.
Nasıl? Ne geçti?
Canlı geçti.
Mami'nin suratını gördüm abi, ağlıyordu yemin ederim çıktığında.
Bak vallahi orada.
Vallahi kayıtta var, ağlıyordu.
Yemin ediyorum.
Ben
Kayda bakalım mı çektiğimiz
Dediğim
Vay bak bir
görüntüye?
gibi çeşitli hayvanlar da
baksana bir.
Burayı da, dur burayı da çekeyim.
görebiliriz.
Çayda.
Cinler, üçüncü boyut varlıklar kendi görüntüleriyle bizim karşımıza çıkmazlar. Ya bir hayvanın ya da farklı bir insan suretinde karşımıza çıkabilirler. Gördüğünüz şeylere kesinlikle zarar vermeyin.
Arkadaşlar az evvel ikiye ayrıldık. Sefa, Emre yukarı çıktı, biz morfa indik. Gerçekten aşağıda şeyler gördüm, ben gördüm. Kamera aldık mı diye de hatta kontrol ettik. Pek bir şey göremedik ama dev büyük ekranda görünürken onları size göstereceğim. Bir canlı gördüm. Biz zaten korktuk da doğru söylüyorum şimdi. Morfa indik biz.
başımıza gerçekten bir şey gelebilir. Videonu bölmek istemiyorum ama ben gerçekten çok kötüyüm.
Hadi hadi başlayalım abi. Hadi gidelim abi.
Murat abi de iyice ürpetti bizi.
Abi ben ürpertmiyorum hadi, niye ürperteyim ya?
Hadi gidelim.
Kimse yok. Kimse yok.
Nasıl kimse yok ya?
Bura başka bir yer mi abi?
Abi.
Bizden biri girmiş.
Murat abi bura ne? Bir şey söyleyeceğim.
Murat bura nere?
Abi güm duvar yıkılıyordu üstümüze bak. Yukarıda bunun saçını çektiler. Siz aşağıda ne gördünüz?
Bak.
Arayın abi. Güvenlik güvenlik neredeyse gelsin bizi çıkarın ya. Kafayı yedireceğiniz bize Murat abi burada ha. Gidelim abi.
Bu mekan yıllardır boşaltılmış, yıllardır kimse girmiyor buraya.
Tamam öyle.
Burayı sahiplenmişler.
Gidek Murat abi gidek.
Korkutup kaçırmaya çalışıyorlar. Adamlar diyor ki bize bulaşmayın.
Tamam. Tamam abi biz de onu yapak o zaman.
Gidek abi.
Yani ne yapsınlar en son burada bizim başımıza bir iş gelsin ondan sonra mı mutlu olacaksınız?
Yani tamam.
Abi ben bir şey söyleyeceğim burada. O kapıya bakalım mı?
Videonun başında biz bu koridora gittik. Burada bir takım şeyler oldu. Aşağı morgda oldu. İkinci kat var, üçüncü kat var. Hiçbiri bu tarafta biz.
Hadi gidek de bitsin.
Biz.
Sus anlatma, gidek bitsin.
O koridora gelsen size de gitmenizi tavsiye etmiyorum.
Abi yok gel. Gel.
Ben tavsiye etmiyorum.
Abi açık.
Yemin et.
Açık abi, kapı açılmış Murat abi. O kapı kapalıydı Murat abi.
Yemin et. Yemin et.
Vallahi diyorum bak orası kapalıydı Murat abi. Açılmış abi.
Yemin et.
Yok o kapı değil.
O kapıda.
Değil mi abi?
İleride ileride abi o kapı.
Abi şurayı geçmiştik ya.
Şurayı geçiyoruz orada.
Ortada bir şey var ya, onu geçmemiz lazım bak.
Geçti. Tamam abi geçelim.
Beyler. Şurada
Kim yaptı?
Kapı açık. Al, al, kapı Allah çarpsın açık kapı.
Hani hani.
o zaman ilerle göremedim. İlerle.
Vallahi açık.
Yok, girme girme.
Yemin ederim açık. Vallahi açık. Yürüyün lan.
Lan nasıl açtın?
Lan kapı bak. Sesi duyuyor musun?
Oğlum gelin ya buradan çıkın.
Abi bu adam
Gelin.
Abi ben de
gitti ha.
Beyler gelin.
çıkıyorum.
Abi bu adam gitti ha.
Bırak gel bırak.
Ne?
Bırak.
Abi neredesin? Abi.
Ne oldu abi, ne var burada?
Bu sesler, bu olaylar. Hepsinin sebebi bir bu oda, bu odada yaşananları biliyoruz ama bir de o oda.
Abi bu odada yanarak biri mi ölmüş?
Bu odada yanarak biri ölmemiş.
Kapı nasıl açıldı?
Korkutup kaçırmaya çalışıyorlar.
Tamam abi o zaman zaten.
Senin biri evine girse, senin biri evine girse tanımadığın yoldan geçen biri evine girip seni rahatsız etse hoşuna gider. Ben size bu kattan uzaklaşalım diyorum. Ya aşağı gidelim ya yukarı gidelim.
Tamam abi böyle bir şey olamaz bak Murat abi.
Hop hop hop. Oradan ne oldu? Kim attı?
Bir şey attınız mı?
Murat amca öndeydi.
Bak. Aa bu kapı da açılmış. Bu kapıya girmeyelim demediniz mi? Koşun.
Subhanallah! Subhanallah! Subhanallah!
Mami.
Ne?
Adam.
Selçuk bir şeyin var mı?
Kameraman düştü ya. İyi misin Selçuk?
Abi yani.
Arkadaşlar şu anda yemin ederim bak kameraman düştü. Kamera da yere düştü. O görüntüleri izlemişsinizdir. Buradan acil çıkmamız lazım. Bak adam kameraya da bak artık izin vermiyorlar. Burada ne olup bitiyorsa bilmiyorum ama kameraman bile yere düştüğüne göre artık bu kamerayı kapatmalısın dostum. Kardeşim o zaman kaydı kapatın gidek bak.
Murat abi gidelim.
Çok kötü şeyler oluyor bak.
Ben çekmek istemiyorum
Abi
Buradan nereye
abi.
o ara güvenliği açsın abi. Bak kapıları da kilitle.
Ara abi ara.
Kapıyı açsın çağır abi.
Ara. Burada mı adam?
Çağır abi.
Güvenlik burada mı? Aç abi aç. Başımıza gelmeyen kalmadı aç. Geliyor geliyor.
Adamlar diyor gidin.
Güvenlik geliyor güvenlik.
Korkutup gidin diyorlar. İlla başınıza bir şey gelince mi yani gideceğiz?
Güvenlik. Abi yürüyün yürüyün güvenlik geldi yürüyün.
E bu kimdi şimdi?
Aç aç aç. Aç yürü yürü yürü. Abi kapat.
Abi kapatsana şurayı.
Vallahi ömrümde böyle bir şey görmedim Murat abi.
Ben yine ne olur ne olmaz diye ayrılmadım abi. İyi misiniz?
Allah razı olsun abi senden, ölüyorduk içeride ya.
Bir şey söyleyeyim, siz gece içeride geziyorsunuz mu?
Yok içeri girmiyoruz biz abi. İçeri girilmez. Yani siz Ee, iyi girdiniz yani. İyi cesaret varmış sizde.
Ya ben, ben bir şey değil mi? Siz inleme minleme duydunuz. Biz içeride bir sürü şeyler yaşadık.
Bir yer yani.
Buraya evvela önce ilmi bilen bir kişi tarafından rukiye okutulması lazım. Rukiye okutulması lazım. O işlem yapılmayana kadar buraya tadilat için bile kimseyi sokmayın.
Gündüz gel.
Uyarın.
Abi önce bizi rahatsız ettiler seslerle, hareketlerle, sallandı, kapılar titredi, bir şey gördüler. Sıkıntı yok, devam edek dedik.
Aa.
En son ne oldu biliyor musun? Kamera çekmemize bile müsaade etmediler. Kameraman düştü abi. Paramparça oldu her şey. Kamera falan filan çok kötü şeyler oldu içeride. Yemin ederim bak adam en son yani abi istemiyorlar işte kamerayı bile bak paramparça ediyorlardı. Bizi bizi de parçalayabilirler.
Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bak gerçekten diyorum.
İnanılmazdı arkadaşlar. Şu an buradan ben gitmek istiyorum. Acil abi, acil.
Abi bir an önce buradan uzaklaşalım biz.
Acil.
Bir dahaki çekmek istediğimiz videoyu siz yazarsanız sevinirim. Arkadaşlar bayağı gerildik. Kamera arkasında da birçok şeyler yaşandı. Çekimi kapattık çünkü hatta nasıl çıkabiliriz diye onu düşündük. Yani video videodan biz vazgeçtiydik. Yine de dedik bir şeyler daha ama arkadaş çekilecek gibi değil. Buraları da göstermek istiyorum. Bizim kameraman arkadaşımız da düştü. Yani bir şey ellemedi. Yani e, gerçekten e, bunları belki siz görmediniz ama yani başımıza çok şeyler geldi. Fırat kardeşime de teşekkür etmek istiyorum. Metafizik uzmanı dedim. Bu tür şeyler sevdiği için de Adana'da Dark Korku Evi var. Eğer Adana'daysanız linkini aşağıya bırakacağım. Oradan bir kontrol edin. Gidin. Belki burada yaşadığınız şeyler aynı şeyi orada da yaşayabilirsiniz. Sizi seviyorum. Çok da fazla konuşmak istemiyorum artık. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.